Merhabalar kıymetli izleyiciler. Kum Saati YouTube ekranlarından sizleri selamlıyoruz. Cevapsız Sorular programıyla tekrar sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli, gizemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Ne mi yapıyoruz? Ruhun özüne inmeye çalışıyoruz. Ruhu tanımaya çalışıyoruz. Ruh nedir sorusunu aramaya çalışıyoruz. Aslında ruh nedir sorusunu sorunca bir nevi insanların kendi özüne dokunduğunu hissediyorsunuz. Bu konularla alakalı sevgili Sami abimizi davet ettik. Kendisini ta İrlanda'dan, hep söylerim, ta uzak diyarlardan bize konuk oluyor. Kendisini yayına alıyoruz. Abi selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Aleykümselam Özgür Hocam. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
Çok şükür elhamdülillah. Uğraşıyoruz. Yoğunluk var elhamdülillah. Öyle iş güç geçip gidiyor hayat.
Evet abi. Abi bugün çok kıymetli bir konu ele alacağız ve bu konuyu da birçok genç arkadaşımız merak ediyor, araştırıyor. Gerek sosyal medyada gerek televizyon programlarında çok denk geliyoruz. Ruhun özü, ruhun tespitleri, ondan sonra İslam dininde ruh, bu sorular çok karşımıza çıkıyor. Tabii bu ruh konusu çok uzun bir konu. Sizinle birlikte bir iki program bunu çekmeyi düşünüyorum. Belki zamanı gelecek astral seyahati konuşacağız. Belki ruhun beslenme kaynaklarından bahsedeceğiz. Farklı farklı sorular sizlere hazırladım abi.
Evet.
Şöyle ajandamı göstereyim abi. Bu ajandamda size sorularımı hazırladım. Güzel bir muhabbet olacak. İlk sorumu sormak istiyorum abi. Ruh nedir abi? Bize böyle genişçe genç arkadaşlarımızın anlayabileceği şekilde abi böyle anlatırsanız sevinirim abi.
İnşallah, inşallah istifadeye medar bir program olur. Şimdi kıymetli Özgür Hocam, özellikle kainata baktığımız zaman her şeyin görünen bir ön yüzünün ve görünmeyen bir arka yüzünün olduğunu görmekteyiz. Gördüğümüz bu ön yüze daha çok biz maddi alem veya şehadet alemi veya mülk alemi ya da bizim daha çok şu an bilinen tabirle fizik alemi gibi bir isimle bilmekteyiz. Fakat görünmeyen arka aleme de daha çok biz işte Kur'an'da geçen ifadesiyle mesela emir alemi deniyor veya manevi alem diye biliniyor veya meleküt alem diye biliniyor veya metafizik alem diye de biliniyor. Şimdi o yüzden içinde yaşadığımız bu görünen bu alemde biz maddi alemde yaşamış oluyoruz. Ve bu maddi alemin de ötesinde bir manevi alemin olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi insanoğlunun da kainatla ilişkisine baktığımız zaman 5 duyu organımız da bu kainatla ilişki halindeyiz. Yani görme, duyma, dokunma, tad alma ve koklama gibi özelliklerle biz bu kainatı tanıyoruz ve münasebetin içerisine geçiyoruz? İşte insan bazen mesela görmüyor yani. Ama görmediğimiz yoktur anlamına da gelmiyor. Mesela ben şimdi gözlerimi kapatsam, elimde bir kalem var mesela. Bu elimde tutmuş olduğumun cismin bir kalem olduğunu size çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ama halbuki ben bunu görmedim yani. Görmediğim halde ne yaptım bakın? Duyularımla, dokunma duygumla ben bunun bir kalem olduğunu size söyledim. Veya elime benim bir çiçek vermiş olsanız, ben onu azıcık koklasam, onun belki bir gül olduğunu size söyleyebilirim. Ya da elimle tutmuş olduğum bir fincan varsa mesela, yani bunu birazcık gözlerimi kapatsam, şöyle azıcık dokunsam kulpuna, etrafındaki şeylere, çevreye, bunun size belki bir fincan olduğunu söyleyebilirim. Yani görmediğimiz şeyler yoktur anlamına gelmesin. Mesela üstadımız da zaten bu konuya temas ederken Bediüzzaman Hazretleri hani günümüz insanını anlatıyor aslında. Günümüz insanının belki acizliğini anlatıyor. Hani diyor ki günümüz insanının diyor aklı diyor gözüne inmiştir. Ben görmediğime inanmam diyor. Şimdi ruh da bu kabil bir şey. Yani <laughs> görünen bir şey mi? Değil yani. Görünmeyen bir varlık ama ruhun varlığını biz gözlerimizle görmüyoruz fakat etkisini aslında hissediyoruz yani. Çünkü bir kısım şeyler vardır ki gözle görülmez ama etkisiyle bilinir. Mesela biz rüzgarı görmeyiz değil mi Özgür Hocam? Yani rüzgarı görmeyiz ama rüzgarın etkisini hissederiz.
Aynen abi.
Varlığını ne yaparız? Kabul ederiz yani. Yine aynı şekilde mesela biz bir kablonun içerisinden geçen elektrik akımını görmeyiz ama elektrik akımının etkisini hayatımızda hissederiz ve varlığını ne yaparız? Reddetmeyiz, kabul ederiz yani. Mesela yine tabiatta Cenab-ı Allah pek çok kanun koymuş, kural koymuş yani. Bir mesela suyun kaldırma kuvveti vardır. Yani koca koca gemiler denizlerde, okyanuslarda bu suyun kaldırma kuvvetinden hareket ederekten yol almaktadırlar. Şimdi ben size desem ki ya sen bu suyun kaldırma kuvvetini görüyor musun? Görmüyorum. Ama ne yapıyorsunuz bakın, bilim bunun varlığını kabul ediyor. İnsanlar da bunun varlığını kabul ediyor ve gözleriyle de o koca koca gemilerin bu kanunla da hareket ettiğine şahit oluyor. Yine mesela bir tabiatta itme kanunu var, çekme kanunu var, bir yerçekimi kanunu var. Mesela yüksekten atılan cisimler yere düştüğü zaman ne oluyor? Yani bu bir kanun. Düşüyor yere yani. Belli bir hızla ne yapıyor yere? Düşüyor. Şimdi siz bu kanunların da varlığını reddedemiyorsunuz. Ama bu kanunları gösterin dediğim zaman kanunları gösteremiyorsunuz. O yüzden insana baktığımız zaman insan maddi ve manevi yönüyle bir insan. Yani sadece bir ceset değil, sadece bir et parçası değil insan. Mesela insanın maddi yönünü işte gözleri, dili, dudağı, ciğerleri, işte kalbi, böbrekleri meydana getirirken insanın da bir de manevi yönünün de organları var. Mesela vicdan denen bir şey var yani veya sevgi denen bir şey var. İnsanda bir kin var, bir haset var, bir öfke var. Ondan sonra bir nefis var. Yani şimdi bunların da bir vücutta yeri var. Ama ben size mesela bunları bana gösterin dediğim zaman siz gösterebilecek misiniz bunları bana? Yani Özgür Hocam diyebilir mesela, hocam ben çok vicdanlı bir insanım.
Yani çok
Peki Özgür Hocam bana vicdanınızı gösterir misiniz desem, değil mi?
<chuckles> Abi çok güzel bir konuya değindiniz. Yani gerçekten hani sevginin ispatı, vicdanın ispatı, vicdan dediğimiz olay görünmeyen bir şey, sevgi dediğimiz olay görünmeyen bir şey.
Estağfurullah.
Sadece onun etkisiyle hareketler ortaya çıkarıyoruz. Mesela birisini sevince nasıl ifade edilir diye bir soru sorulur. Denilir ki sen sevgini nasıl ifade edersin? Mesela ben sevgimi sarılmak isterim. Mesela anneme karşı, babama karşı, aileme karşı, dostlarıma karşı neyse tutup sarılmak isterim, muhabbet etmek isterim, gülmek isterim. Sevgimi böyle ifade etmeye çalışırım. Bir başkası da farklı bir şekilde sevgisini dile getirebilir ya da bazısı içinde sevebilir yani. İşin şey tarafı dediğiniz gibi o sevginin var olduğu sadece yansımasını biz ortaya çıkarıyoruz ama görünmeyen kısmıyla abi aynı ruh gibi bunu çok güzel değindiniz abi.
Evet.
Allah razı olsun.
Tamam.
Hani bununla ifade etmeniz benim açıkçası benim de zihnimi daha da açtı abi. Allah razı olsun yani.
Sizlerden de. Yani insan biraz hani maddeci bir varlık. Yani az önce üstadımızın o sözünde söylemiştim ya, böyle görmek istiyor. Fakat şimdi diyelim ki ben işte vücudumu açtıkları zaman ciğerlerim görülüyor, kalbim görülüyor, böbreklerim görülüyor. Ama bir de benim işte manevi bir kısım vücut organlarım da var yani. İşte az önce bahsettik vicdan gibi. Bunlar görülmüyor ama bunların da ne yapılıyor? Varlığı kabul ediliyor. Şimdi bu maddi vücudumuzun organları bizim bu cesedimize takılmış tabiri caizse. Ama manevi olan organlarımızın da yeri bunlar işte ruhta kıymetli arkadaşlar. Ruhumuza takılmış olan bunlar bir kısım organlar ve cihazlar olmuş oluyor. Bunu bu şekilde bilmek lazım. Yine mesela Risalelerin bir yerinde Bediüzzaman Hazretleri insanlarda mesela latifeler adını verdiği bir kısım manevi organların olduğunu söylüyor. İşte bu latife dediğimiz bir kısım manevi organlar hep böyle o ruha giydirilmiş, ruha takılmış olan manevi vücut organlarımız bizim onlar. Evet, meselenin başka bir yönü de Özgür Hocam, insanın maddesine baktığımız zaman aslında <laughs> kainatta neler varsa insanın da maddesinde o maddelerin, o elementlerin olduğunu görmekteyiz. Yani ben birazcık şu programa gelmeden önce bir bakmıştım da hani insanın bedeni nelerden meydana geliyor diye.
Evet.
İşte %65 oranında oksijen, %18 oranında karbon, %10 oranında hidrojen, ne bileyim işte magnezyum, potasyum. Yani tabiatta bizim işte gördüğümüz ne kadar elementler varsa insanda da bunların olduğunu görmekteyiz. Mesela çok enteresan.
Özü kainat.
Evet, özü kainat.
İnsanın özü kainat.
Yani aynen cesedi yönüyle ama yani cesedi yönüyle.
Evet.
Mesela insanda 0.2 oranında mesela altın varmış mesela cesedinin içerisinde. Bakın tabiatta altın denen bir maden var. İnsanda da altın var yani. Veya insanda malumunuz mesela demir denen bir madde var.
Evet.
Hatta o demirin eksikliği insanı çok ciddi manada sarsabiliyor yani.
Hani demir eksikliğine mesela doktora gitsek doktor bize demir takviyesinde bulunuyor.
Evet.
Bak yani ne alaka diyebilirsiniz. Yani demir ne, altın ne, magnezyum ne, potasyum ne? Ha, buradan da anlıyoruz ki insanın cesedi, bedeni tabiri caizse yoğrulurken ham madde olarak bu dünyadaki elementler kullanılmış. Zaten insan öldüğü zaman da ne yapıyor? Toprağa gidiyor. Hani topraktan yapılan insan toprağa ne yapılıyor?
Tozuna dönüyor.
Gömülüyor. Yani bu da insanın cesedinin bu dünyaya ait olduğunu gösteriyor. Fakat ruhu incelediğimizde ruh şimdi elle tutulan, gözle görülen bir madde olmadığından dolayı ruh aslında bu dünyalık bir varlık değil yani Özgür Hocam.
Hı hı.
Yani bu dünyaya ait değil çünkü hamuru bu dünyadan yoğrulmamış.
Araya giriyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Peki bu dünyaya ait değilse abi ruh nereye ait abi? Şimdi öyle bir konuya girdiniz.
Evet, doğru. <chuckles> Evet, doğru.
Yani tamam, hepimiz kendimizi dünyalı görüyoruz. Şimdi uzaylı, dünyalı, biz şu anda dünyalıyız.
Evet.
Peki bizim ruhumuz nereli abi? Yani çok ilginç bir konuya girdiniz. Ben araya girmek istedim.
Evet.
Hakkınızı helal edin.
Evet. Hani az önce de bahsettim ya, biz bir manevi bir alemden geldik diye. Yani ruhun kaynağını incelediğimiz zaman ruh bu dünyaya ait gözükmüyor. Çünkü hakikaten de ahirete ait bir varlık. Mahiyeti hakkında da, yani içeriği hakkında da çok fazla aslında bir hani bilgimiz yok yani. Hani ruhun ağırlığı ne kadardır, ruhun boyu ne kadardır, işte kaç gram gelir. Mesela bunlar henüz bu şekilde bir laboratuvar ortamına girecek bir madde değil yani ruh. Ama siz insanın mesela cesedini bu şekilde tartabilirsiniz yani, ölçebilirsiniz yani. Gözümüzden görülen bir varlık çünkü. Şimdi bununla ilgili de Kur'an-ı Kerim'den alıyoruz bir kısım şeyleri, duyuyoruz, biliyoruz, öğreniyoruz. Ama çok enteresan Özgür Hocam, Kur'an-ı Kerim de bize ruhla alakalı da çok fazla bir bilgi vermiyor aslında. Yani vermemesinin sebebi de şu olabilir. Yani o günün insanları 1400 sene önce belki teferruatıyla hani anlatılmış olsa insanlar belki anlamayabilirlerdi. O yüzden Kur'an-ı Kerim az ve öz bir şekilde meseleyi ele almış. Peygamber Efendimiz'e gelip de bir kısım insanlar ruhu sordukları zaman İsra suresinde bir ayetle de orada cevap veriliyor zaten. İşte ve yeselûneke anir ruhi kulir ruhu min emri rabbi diye.
Hı.
Yani ya Muhammed sana sorarlarsa kuli min emri rabbi de. Yani kul benim Rabbimin emrindendir. Yani emir aleminden. Hani az önce bahsettim ya.
Hı hı.
Hani eşyanın bir görünen yüzü var, bir de görünmeyen yüzü var. Biz buna fizik ve metafizik alem diyoruz. İşte bedenimiz fizik alemine aitken ruhumuz da metafizik aleme ait olan bir varlıktır Özgür Hocam.
Az önce emir alemi dediniz.
Ya,
Onu biraz açabilir miydiniz abi? Ben tam kaçırdım olayı. Emir alemi demiştim.
evet. Evet, emir alemi demiştik biz. Mesela o emir alemi kelimesi hani İsra suresinde geçiyor ama özellikle mesela Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yaratılışıyla alakalı Secde suresi ve Enbiya suresi gibi ayetlerde de mesela aynen bu emir alemi geçiyor.
Hı.
Yani işte mesela Cenab-ı Allah onların yaratılışını anlatırken Ona ruhumdan üfledim diyor yani.
Hı hı.
Ona ruhumuzdan üfledik kelimesi geçiyor. Yani bu ayetlerden de anlıyoruz ki ruhun kaynağı esasında bizzat Cenab-ı Allah'ın kendisi. Yani Cenab-ı Allah'tan bir parça olaraktan da görülebilir yani ruh. Fakat şöyle bir yorumu da burada eğer uygunsa bir not olarak hani düşmek istiyorum. Şimdi ruhumuzdan üfledik, ruhumuzdan üfledik ayeti kerimede geçiyor ama hani bu illa da ruhun Cenab-ı Allah'tan bir parça olarak hani görülebileceği anlamı da çıkmasın.
Estağfurullah, buyurun.
Yani mesela ben Özgür Hocam size kalemimi hediye ediyorum dediğim zaman bu kalem doğru benimdir ama bu kalem benim vücudumdan bir parça değildir diye alimler bir kısım açıklamalarda bulunuyorlar. Hani kalemimi sana hediye ediyorum ama vücudumdan bir parça olarak sizin bunu düşünmemeniz lazım yani. Şimdi ruh da hani Rabbimizin emrindendir, kaynağı Cenab-ı Allah'tır derken hani Cenab-ı Allah'ın da bir parçası olaraktan da bakmayalım.
Evet.
En doğrusunu Allah bilir, Allahu alem demek lazım bence bu konuda. Çünkü dediğim gibi ruhla alakalı bilgilerimiz sınırlıdır Özgür Hocam.
Evet. Evet.
Evet.
Bu arada bir kalem sözünüz bana oluştu abi. En kısa zamanda hediyemi istiyorum.
Evet.
<chuckles> Tabii siz bahsettiniz abi.
İnşallah.
Ruhun gücü Allah'tan, yani Yüce Allah'ın ayeti kerimesinde diyor ki hani ruhumdan üfledi diyor. Abi şöyle bir şey, hani tabii ki insanın değer verdiği kişilerden hediye alması bu aslında bir teşekkür, şükür sebebi oluşturuyor yani. Bizim de hani Yüce Allah'ın bize sunduğu bu güzel nimeti, kendisinden olan bir nimeti bize sunması bizim için büyük bir şükür kaynağı. Ki zaten hakeza cesedin abi, yani şu anda vücudumuzun ruhun ayrılmasıyla gerçekten bir işe yaramadığını görüyoruz. Hakeza ruhun vücuttan ayrılmasıyla cesedin fonksiyonlarını nasıl çabuk bir şekilde yitirdiğini anlıyoruz yani. İkisi arasında büyük bir bağlantı var aslında. Tabii ki bir sonraki konularımızda da daha da değineceğiz. İnşallah daha da açıklayacağız zaten bunu. Tekrar söylüyorum abi, bir kalem sözünüz var. Araya girdim, hakkınızı helal edin.
İnşallah.
Devam edebiliriz abi.
Evet, vacip olmuş oldu bu kalemi size hediye etmek o zaman.
<chuckles>
<laughs> İnşallah. Evet, belki de hani Özgür Hocam konuyu birazcık toparlayacak olursak hani ruh maddeden meydana gelen atomlardan oluşmuş bir madde değil. Ruhu bu şekilde cesedimiz gibi düşünmeyelim. İkinci olaraktan da hani ruh Cenab-ı Allah'ın işte kudret gibi, irade gibi veyahut da efendim işte kıdem gibi sıfatlarıyla da alakalı değil. Doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'ın zatından geliyor yani. Az önce de bahsettim, biz onun ama mahiyetini, içeriğinin ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz ki mesela melekler de canlı varlıklardır. Ama melekler aynı zamanda şuurlu varlıklardır. İşte aynen bunun gibi ruhu belki meleklere benzetebiliriz. Fakat ruhun da böyle bir şuur yönünü düşünmemiz gerekiyor. Akıl yönünü düşünmemiz gerekiyor. Ruh dediğim gibi bir kanundur.
Fakat şuurlu bir kanundur. Az önceki yer çekimi kanununun bir aklı veya şuuru yok. Ne yaptığının farkında değil yani. Veya efendim suyun kaldırma kuvvetinin herhangi bir şuuru, hayatı, aklı yok yani. Ne yaptığının farkında bile değildir belki de onlar. Fakat ruha gelince ruh bir kanun fakat şuurlu bir kanundur. Ve emir alemine aittir dedik zaten. İsra suresinde, Secde suresinde, Enbiya suresinin 91. ayetlerinde de çok açık bir şekilde geçiyor. Ve bu ruh çok enteresan. Bedenimizin içerisindedir ruh. Fakat bedenimizin tabi olduğu bir kısım kurallara da dolayısıyla tabidir. Yani bedenimizi sınırlandıran zaman gibi, mekan gibi bir kısım kayıtlar altındadır ruh. Bunlarla sınırlandırılmıştır. Bazen bu sınırı aşabilir, bazen bu sınırla alakasını azaltabilir. O da inşallah bizim gelecek konularımızın arasında olmuş olsun. Onlara orada girmiş oluruz, nasip olursa.
Evet abi. Abi çok teşekkürler. Yani bu kıymetli bilgileri bizimle paylaştığınız için. Gerçekten ruhun özünü, güzelliklerini, ruhun bize bakan yönünü, hakeza İslam dininde karşılığı, bunlarla alakalı böyle kısa bir özet geçtiniz aslında. Bizi bilgilendirme adına, aydınlatma adına. Umarım ekranlar karşısındaki kardeşlerimiz de bu programdan faydalanırlar abi. Tabii sorularımız abi devam ediyor, devam edecek. Dediğim gibi ajandam burada abi. Ajandam sizi bekliyor. Sorular var. İnşallah programlarımız olduğu sürece Allah'ın izniyle ben sorularımı hazırlayacağım. Tabii ruh konusu biraz geniş olduğu için abi bir sonraki programlarda farklı şekilde ele alacağız ruhu İnşallah. Şimdilik burada bitirelim Allah'ın izniyle. Bir sonraki programda Allah'ın izniyle abi tekrar farklı sorularla karşınızda olacağız. Abi çok teşekkürler tekrardan. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa Kum Saati YouTube izleyicilerine buyurun abi.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum sizlere. İnşallah bir sonraki programda da başlamış olduğumuz bu konunun akla takılan sorularını da ele almış oluruz sizlerle beraber.
Evet, teşekkürler abi. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Evet kıymetli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Konumuz, konuğumuz ikisi de çok kıymetliydi. Sami abimiz güzel konulara değindi. Sonraki programda inşallah tekrardan karşınızda olacağız. Bunu da unutmayayım. Kıymetli izleyiciler, programımızın daha çok kişinin izlenmesine vesile olmasını istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, abone olun. Bu güzelliklerin herkese ulaşması adına kıymetli bir emeğiniz olur diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda buluşmak üzere.